Bir rüzgar deli gibi koşuyor sokaklarda. Masamın başındayım. Beyaz, bembeyaz bir sayfa uzanıyor önümde. Mavi kalemim parmaklarımla devrilmiş, öylece duruyor. Bir yazı yazmalıyız, diyorum kalemime. Kağıt kısa ve güzel bir yazı olmalı ama diyor. Kağıt lafa karışır da diğerleri durur mu? Her biri bir şey diyor. Kalemliğin üstündeki elma, kim çizmişse beni diyor, sanki ömründe hiç elma görmemiş. Kurşun kalem uzanıp kaldığı yerden konuşuyor. Üstünde silgi olan kalemleri hiç anlamam. Hem yazacaksın hem de yazdıklarını sileceksin. Olmaz, olmaz öyle şey. Cetveldeki altı başını kaldırıp ikiye sesleniyor. Hadi bugün yine tavşan olalım. Önümde açılmış bir mektup var. Mersin'den gelmiş. Artık iki tane mektup dostum var deniliyor mektupta. Biri siz, diğeri Polonyalı, Ben Friden. Sandalyem diyor ki, hiç dikkat etmiyorsun kendine. Bak bugün yüz yetmiş sekiz gram vermişsin. Kalemtıraş, bu civarın en hünerli berberi benim diyor. Tıraş ettiğim kalemlerin haddi hesabı yok. Telefon çalıyor, açıyorum Sümeyye. Dayı diyor, bugün okula yazıldım ama önlük filan almadık. Masa hafifçe sallanarak homurdanıyor. Saat yarım oldu beyler. Sun artık da uyuyalım. Kalemi kağıdın üzerine bırakıyorum. Kağıdı masanın üzerine. Kalkıp pencereyi açıyorum. Gökyüzünde yıldızlar var. Karşıdaki evin çatısından martılar. Bir rüzgar deli gibi koşuyor sokaklarda. Bir rüzgar deli gibi koşuyor sokaklarda.